Başkanı Sümeyye Sena Soylu ve yönetimi Bursa.
DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Yeni Yol Grup toplantısında konuştu. Babacan, toplumsal barışın önemine dikkat çekerek güvenlik güçlerine yönelik düşman söylemini sert dille eleştirdi ve kanunun gereğini yerine getiren polisimize düşman denilemez dedi.
Son derece hassas bir süreçten geçmekteyiz. Siyasi partilerin çok özenli hareket etmesi gereken bir dönemdeyiz. Bin yıllık kardeşlikten bahsederken, barış dilini hakim kalalım derken herkesin sözüne, sloganına dikkat etmesi gerekir. Kusura bakmasınlar, hiç kimse bizim ne polisimize ne de askerimize düşman diyemez, dedirtmeyiz.
Ekonomiye de değinen Babacan, Türkiye'de geçim derdi olduğunu, milletin ay sonunu getiremediğini de belirtti.
Ülkemizde büyük bir ekonomik kriz var. Ülkemizde geçim derdi var, geçim. İnsanlar ay sonunu getiremiyor. Millet gerçekten aç arkadaşlar. Sırtını devlete dayamamış her bir sektör kan ağlıyor ülkede şu anda. Milletin ekmeğini devlete çöreklenmiş bir menfaat şebekesi yiyor. İstikrarı yolu çok taraflı ve hakkaniyetli.